Ben Abdünnur Sezgin, Mersinliyim ve Mersin'de oturuyorum. bin dokuz yüz altmış yılında Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin bir gün İstanbul'a geldiğini öğrendim. Sabahleyin kalktığımda gazetede manşet olarak büyük bir manşet halinde Nurcubaşı İstanbul'da diye bir haber okuyunca gazetede hemen nereye geldiğini araştırdım ve Pierre Loti Oteli'ne gittiğini öğrenince hemen hazırlanıp Pierre Loti Oteli'ne gittim. Orada lobide hem gazeteciler vardı hem de sivil polisler vardı. Benim içeriye girdiğimi görünce hepsi böyle dikkat kesildiler. Bir Nurcu yakalanacak diyerekten böyle bir ümitle dikkat ettiler. Ve resepsiyonda bir memur vardı. Ben bu memurun sivil polis olabileceğini düşünerek isim vermemeye çalıştım. Ve yanına gittim. Bediüzzaman Hazretleri buraya gelmiş. Acaba kaçıncı katta? Hangi numaralı odada bulunuyor? Onun yanına gitmek istiyorum dedim. O da hemen cebinden bir defter çıkarttı. Dedi ki, kim geldi diyelim efendim? Evet burada dedi. Üstad Hazretleri burada dedi. Kim geldi diyelim dedi. Ben de bir talebeniz gelmiş dersiniz dedim. O da yok yok dedi, ismini vermezsen kabul etmiyor dedi, ısrar etti. Ben de vermemekte ısrar ettim. Böylece mü- mücadele yaparken bazı arkadaşlarım yukarıdan merdivenden aşağı doğru inerlerken gördüm. Tamam dedim, öyleyse arkadaşları ben buldum. Onlarla gider görüşürüm dedim. Meğer orada resepsiyonda bulunan adam irtica masası şefiymiş. Sivil polis, polismiş. Sonradan öyle olduğunu öğrendim. Ve arkadaşlarla yukarıya çıktık. Üstadın dairesine geldik. Orada Üstad Hazretleri bazı kimselerle konuşuyordu. Talebelerle konuşuyordu. Orada onlara artık küfür ölmüştür. Hiç korkmayın. Bunlar bana otuz bir Mart hadisesinde bir şey yapamadılar. Şimdi mi yapacaklar? Korkmayın. Hiçbir şey yapamazlar. Küfür ölmüştür diye böyle bir teselli verici, cesaret verici konuşmalar yapıyordu. Sonra yan taraftaki odada Zübeyir abi ve diğer Hüsnü Bayram abi ve diğer abiler, kardeşlerle beraber bir müddet durduk. O sırada balkonuna, dairenin balkonuna bir gazeteci çıkmış.
Ve oradan üstadın resmini çekmek istiyordu. Zübeyir abiye işaretle bir tane resim çekeyim diye camın arkasından böyle bir hareket yapıyordu. Zübeyir abi de bırakın bir tane resim çek, çeksin dediler, dedi. Ve ona da hadi bir tane çek dediler. O da gitti üstadın penceresinin önüne. Orada iki tane resim çekmiş. Sonra döndü geldi ve üstadımız Eyüp Sultan Hazretlerini ziyarete gidecekti. Vazgeçti çünkü gazeteciler çok tehaccüm gösteriyordu. Onu rahat bırakmayacaklarını anladı ve Ankara'ya geri dönmek için arabasının hazırlanmasını istedi. Biz de arabayı hazırlayıp kapıya getirdik. Bütün gazeteciler Üstad nereye gidiyor, nereye gidiyor diye bize soruyorlardı. Biz de söylemiyorduk. Ve eşyalarını, işte kabını, kacağını, yorganını vesaire indirdik aşağı, arabaya koyduk. Camlarını da kağıtla kapladık. Ondan sonra üstadı şemsiyesiyle beraber aşağı arabanın yanına indirmeye başladık. Ben üstadın sağ tarafındaydım ve şemsiyesini tutuyordum. Üstad şemsiyenin altında, biz de şemsiyenin etrafında onu korur vaziyette resimde çektirmemeye çalışarak onu koridordan, merdivenlerden aşağıya indirdik. Arabaya bindirdik. Arka koltuğuna oturdu. Üstad Hazretleri yorganını önüne böyle koydu ve burnunun üstüne kadar, gözünün altına kadar yorganı çekmiş bir vaziyette arka koltukta oturdu. Ön koltukta Hüsnü Bayram abi şofördü. Onun yanında Zübeyir abi vardı. Avukat Bekir Berk de onun yanındaydı. Böylece Kabataş araba vapur iskelesine kadar gittik. Gazeteciler de geldiler tabii. Orada biraz sıra beklemek icap etti. Gerek sıra beklerken, gerek arabayla karşıya, araba vapuruyla karşıya geçerken ben camdan üstadı mümkün mertebe daha fazla görmeye çalıştım. Gazetecilere de resim çektirmemeye çalıştık. Böylece karşı tarafa Üsküdar'a geçtik. Üsküdar'dan üstadı yolcu ettik. Ondan sonra biz geri döndük. Üstadı görmem bu şekilde olmuştur. Daha sonra <clears throat> Mersin'e geldim. Mersin'de hizmetlere başladım. Daha pek fazla Risale-i Nur'u bilen yoktu. Dolayısıyla evimizin bahçesinde bir iki odalı yer yaptım ve orada hizmete başladım. Her gün akşam ders için medreseyi açıp orada ders okuyordum.